Sigara içmeyen adam bak böyle şey bile zor yakıyor, biliyor musun? Bismillahirrahmanirrahim. Bu koyunun pehli yeri. Koyunun boyun kısmı. Buna gerdan derler. Etimiz bir gün evvelsi veya iki gün evvelsi sırf tuzlarız. Onun haricinde hiçbir katkımız olmaz. Çünkü lezzeti sunmak sanattır, onu tatmak ise bir zevktir. Bizim bunun orijinal ocağıdır. Tandırın orijinal ocağıdır. Onun haricinde yaparlar. Tandır değil, fırındır. Fırın da değil, fırındır, fırın. Fırın kebabıdır o. Bilhassa Yozgat'ta bu şekil bir şey. Biz safi eti böyle sallandırırız. Bak görüyorsunuz. Şöyle, şöyle gelirsen çekersiniz. Ateşin karşısında bir tarafta böyle güzelce ateş yanar. Ateşin hararetiyle uzaktan böyle alevin şeyiyle bir kızarır. Ondan sonra da geleyim ben bir çıkarayım etleri, onları da çekeyim. Bu meşhur Yozgat'ımızın tandır kebabı. Efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey yaparım. Böyle işte tabağına koyuyoruz. Böyle servisleri yapıyoruz efendim. Bu etlerimiz de bu şekil bir şey. Ve bizim Yozgat'ın meşhur tandır kebabımız bu şekil. Efendim biz bu eti komple alırız, parçalara böleriz. Bir gün evvel veya iki gün evvelsi tuzlarız. Tuzun harici hiçbir şey olmaz. Hiç kesinlikle hiçbir katkısı olmaz. Çünkü biz lezzet sanat sunarız. Lezzeti sunmak sanattır. Onu tatmak için bir zevktir. 62 senedir bu işi yapıyorum. 33 senedir de Kayseri'deyim. 2019'da Kayseri'de yılın ahisi seçildim. Şey yaptılar, yılın ahisi aday gösterirler ve ben seçildim. Ve etin lezzetli olması için koyun eti. Gerçi dana eti de güzel olur ama iş o dana etini bulmak lazım. Koyun eti Hafif yağlı olması lazım. Yağsız et kesinlikle olmaz. Koyun eti neresi olursa olsun biz komple alırız koyun etini, koyunu parçalara böleriz ve bölmüş olduğumuz parça bir gün veya iki gün evvelisi sade ve sade tuzlarız. Sade ve sade tuzlarız. Bu ocakta Yozgat'a hastır. Ha, diğer fırın kebap, tandır kebap diyorlar ama Yozgat'ın harici bir de tahminim duyduğuma göre Denizli'de yapılıyormuş. Denizli'nin harici, Yozgat'ın harici diğerleri her fırın kebaptır. Fırın da değil, fırın. Lezzeti sunmak sanattır. Onu tatmak ise bir zevktir.